Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün şöyle gördüğünüz gibi balık şasemizi arkadaşlar bir önceki videomuzda e, satacağımız için birkaç malzemesini sökmüştük. Bugün e, onun e, detaylı temizliğini yapacağız arkadaşlar. O zaman hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Köküş Gamer kanalına abone olun. Samet Şahin kanalına abone olun. Samet Şahin'e bin yedi yüz abone olmak üzere arkadaşlar. Ona bir, ona da bir destek verin. Ben de üç bin beş yüz oldum arkadaşlar. Ee, bunun için de sizlere teşekkür ediyorum. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Zaten Samet şuradan bir yerden geziyor arkadaşlar. Oradan görüyorsunuz. Ha, şimdi şuradan geçti. Samet Şahin'e de abone olun arkadaşlar. Ee, onun da güzel bir kanalı var. Motovlog videoları çekiyor. Basık bisiklet videosu çekiyor. Bisiklet videosu çekiyor. Canlı yayınlar açıyor her gün. Ona da abone olun. O zaman benim Köküş Gamer kanalımda da her gün canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Oyun oynadığım zamanlar. O zaman hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Çok konuştuk. Geçiyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika, geniş açıyı alayım ya. Şimdi arkadaşlar bisikletimiz şöyle. Geniş açıyı aldım. Biraz bisiklet küçük gözükebilir. Şu furç mesafesine bir bak. Muazzamül dehşet. Şöyle bisiklet mükemmel. Yani temiz arkadaşlar bisiklet hafiften ama gene de bir satacağımız için temizleyeceğiz. Şuralara biz macun çekmiştik arkadaşlar, şu arka tarafa da. Yani güzel oldu oralarda. O zaman şöyle bir yağ çözücümüz var. Böyle asperox koydum arkadaşlar, bunun için asperox var. Böyle de burada da e, sıcak kaynar suyumuz var. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Bisikleti şöyle köpükledik. Şimdi e, bezle yıkayacağız arkadaşlar. Bir oralar hızlandırılarak izlersiniz artık.
Gel gel. Ne yaptın lan? Ben de dedim bari bisiklet gidiyor. Son birkaç yıkayayım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl? Yeni lastik taktım arkaya. Siyah daha tatlı durdu. Koşarak mı geldin lan? Ne yaptın? Niye? Çünkü bekliyorum. Güzel mi? Attı bize ayarı çektim. Şey yaptım bak. O lastiğin yanağından şöyle biraz şey çıkmış, şamya çıkmış. Dedim bebe o kadar para verecek. Yani o lastik dişi diye değiştirmedim yani. İstiyorsan göster bak yanağında şey var. He? Oğlum bebeğin biri gelmiş. Anam bizim en bizim var ya hepsi bak. Kapının önüne koymuş bisikleti. Üç tane bisiklet var benim kapının önünde. O yüzden adam ben olsam ben de koyarım. Koymuş. Bak baktım kapının önünde üç tane bebe bisiklete bakıyor. Biri şöyle eliyor, biri böyle yapıyor. Koltuğuna bakın. Bir çıktım kapının önünde. Yok kardeş dedim. Yok dedim sıkıntı var dedim. Yok kardeşim diyor bisikleti çok beğendik de diyor. Satıyor mu diyor. Yok dedim yok satıldı dedim. Senin şimdi kaç para var? beş yüz seksen beş. Sen de bir ara sekiz yüz sekizdik ya ondan kaldı aslında. beş yüz seksen beş. beş yüz seksen beş. Anam babam izin veriyor değil mi? Sen bisiklet alacağım öyle. Üstüne. Sen de süreceğim bisiklette. Ben çamurlu aldım. Çamurlu sakın bunu takayım deme. Gözümde canlandırdım. Yok yok olmaz. Bunu sen ön bidona hiç elleme. Ön taraf iyi. Sen buna... Ne? Yok yok onu ben ayarladım hep. Sabahtan beri ben bisiklete uğraşamam. Bak iki tane video çektim ben. Bak. Bir de amortisörü, fren şuraya takılan kolları, fren kollarını. Onlar söktü hep veriyor onlar. Evet. Bak arka lastiğe benim kompa tam basma davasına. Onu giderken bastırır. Bak ben, sen biliyorsun normalde. Ben senin bisikletin üzerine sekiz yüz lira isteyecektim. Sen senin bisikleti biliyorsun yani şimdi. Miracım bisiklet onun için iyiydi altı yüz elli istedim ben ona. Şimdi sen de bu bisikleti çok istiyorsun ben biliyorum. Tamam sen şimdi beş yüz seksen beşi ver sonra bir yetmiş beş lira daha verirsin paran olduğu zaman. Tamam mı? Ama öyle ben çok acele etmem yani işte. Baktım paran çok mu? Benim şöyle şu abiye borcum vardı dersin. Tamam mı? Ona vereyim abime dersin. Yarın öbür gün bir daha lazım olur dersin. Bak piramit. Tamam mı? Piramit cam taktım buna. Dragon'un hatasız. Allah'ın bir tane sekmesini yapmıyor. Bisikleti kaldırsana ya. Sen niye bisiklet getirmedin? Sen niye getirmedin?
Konuşalım dedin ya ondan.
Hı hı.
Olsa getirecektim ben.
Al gelirsin ya.
Yok şurada. Abdü Bey'in oraya gideceğim geleceğim.
Senin ayağına ne oldu ya? Senin ayağın iyileşti mi?
İyileşti işte yarın, yarın bir tam iyileşecek.
Bir bakayım bir.
Kapalı koydum.
Kapalı değil mi? Amına koyayım oğlum ne biçim oldu o ayak böyle ya? Benim içim düzeltti tam ya.
Şuraya hastaneye gittik. Doku kaybı var dediler.
Hı. İşte tabi o kaybı oğlum ne biçim şey oldu ya?
Dış kapıya gittik. Kavuştu bitti. Zır bastı bitti. Burası çok abartıyor her şeye.
Oğlum burada detaylı bak tut şunu şöyle. Buranın sen, burada daha iyi.
Hatta kardeşim, ona alsa. Geçen de kardeşim babası sehpayı teşekkür olmuş aklımda.
Abo.
İşte gideceğim buna.
<laughs> Şunun sizde nazar mı var ne var amına.
Var herhalde öyle bir şey.
Bak bisikleti alıyorsun tamam mı? Şöyle büyük bir zincir alıyorsun tamam mı? Zincir değil. Bisikletin boyasını çizersen bir boka benzemez.
Ben bir daha bir şey koymuyorum ki buna.
Öyle O da benim odamda duruyor parkenin üstünde. Oo iyi iyi. O sarı da benim odamda duruyor parkenin üstünde. O sarı. Sarıyla iyi bir projemiz var. Direkt senden parayı alacağız bugün. Dra ilk önce labrador, labrador. Ben kesin uzatma uzatma bir şeyler yapacağım. Airline alacağım. Dragon alacağım. İlk önce dragon yaptıracağım. Ondan sonra şey alacağım. Ayıptan alırım. Ve bunların alışma süreci de var. Evet. Keserim aldım buraları istiyorsan. Ama gerçi şey yapayım ben. He? Şunu çıkaracağım da. Çık çık abi, bir şey olmaz. Ondan dolayı. Ne var? Sizi rahatsız edeceğim. Yok abi, bir şey olmaz. Bence de siyah lastik daha güzel olur. Bu kadar yeter zaten. Çek şuraya arkadaş.
Evet arkadaşlar, bisiklet tertemiz oldu. Arka jant yani tahminimden de güzel çıktı. Alüminyum jant. Ön jant piramit zaten. Ön jant da bir ayrı güzel bisiklet. Yani şu anda desem ki yani bu fiyata vermeyesim geldi yani arkadaşlar. Yani bisiklet çok tertemiz oldu, güzel oldu. Ama arkadaşımıza bir söz vermişiz. Hem de zaten yabancıya da gitmiyor. Ben burada seni görürüm zaten sürerken hep. Şöyle bisiklet burada.
Sen sabahçı mısın, öğrenci misin?
Ben tam gün.
Tamam ya. Ben sabahçıyım, okuldan çıkar çıkmaz direkt bisiklete bineceğim.
Şuraya daya. Ya şuraya şuraya daya, şuraya daya. Oradan daha güzel. Arkadaşlar yeni arka lastik taktık. Öbür lastik patlamak üzereydi. Yanaklar patlamış onun. Ön jant piramit. Downhill maşası falan vesaire var. Shimano attırıcı varmış arkadaşlar. Benim de sökesim geldi onu. Ama sökmeyeceğiz. Aktarıcıyı da siyah boya.
Onları hallederim ya. Onlar en son iş. En fazla ne yaparım? S S Pak gibi bir parlatıcı var.
Şöyle.
Onunla falan parlatmayı parlatırım ben.
Abi şey go. Şey go.
Değil mi arkadaş edit medit yaptırırım ben.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Samet Şahin kanalına abone olun. Köküş Gamer'a da abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Samet Şahin bin yedi yüz olmak üzere her gün canlı yayın açıyor arkadaşlar. Ona da, ona da bir yardım edin. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar o kadar emek var. Gece yatmıyor, canlı yayın aç.
Gece yatmıyor adam arkadaşlar, canlı yayın açıyor. Bir de kalitesi de çok güzel oldu arkadaşlar. Yeni ayar çekmiş. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.